Anne bak ne aldım.
Ne aldın?
Marshmallow aldım.
Hadi getir yiyelim. Getir getir.
Hayır, bunlar sadece bana özel.
Nasıl sana özel, bildiğimiz marshmallow işte.
Hayır ya. Benim bunlarla ilgili planım var.
Sen bu marshmallow ile ilgili nasıl bir planın olabilir ya?
Şimdi ben bunların hepsini teker teker tepsiye dizeceğim. Tepsiye koyacağım. Ondan sonra fırına atacağım. Daha sonra fırından sonra sıcak şekilde yiyeceğim.
Ay, ay batıracaksın. Hiç kimse yiyemeyecek.
Hayır ya. Yapacağım.
Hayır, ben sevmiyorum öyle.
Ya fırına attıktan sonra bir dene ya. Hiç denememişsin zaten anne.
Ama güzel durmuyor ki oğlum.
Hayır, ben bütün her yerde görüyordum. Herkes fırına atıyor.
Oğlum her gördüğün şeyi yaparsan güzel, her gördüğün şey sanki güzel mi?
Çok güzel oluyor. Hayır. Belki tadı güzel olacak.
Bir getir oğlum ya. Aç bir tane ver.
Hayır ya.
Sevmiyorum ben öyle sıcak. Iy, vıcık vıcık oluyor.
Hayır ya. Hayır.
Bir tane öyle ver bari.
Tamam hadi sana acıdım, vereyim.
Hadi bana zaten biliyorum sen de pişirdiğini yiyemeyeceksin.
Pembe mi vereyim?
Pembe istiyorum. Pembe pembe. Hatta bir tane beyaz da verebilirsin bana. Çünkü ben piştikten sonra hiç yemeyeceğim.
Bir beyaz. Bu beyaz mı?
Bakayım. Bu beyaz mı pembe mi bilemedim.
Dur. Pembe.
Aa, pembe şurada var. Metin Ali görünüyor bak.
Ah, dur. İkisi aynı renk mi?
Evet. Oğlum ikisi aynı renk. İkisi de beyaz mı pembe mi bilemedim.
He dur al.
Aa, düştü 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 Metin Ali. Tamam. Heh. Tamam, ben şunları yiyeyim de.
Yeter. Sen buradan kalkmıyorsun. Ben fırında pişirip geleceğim.
Tamam, kalkmayacağım. Ben zaten bunları yiyeceğim Metin Ali.
Tamam.
Onları zaten sen de mahvedeceksin ya.
Ha, evet.
Yiyemeyeceksin. Yazık o kadar marshmallow'ya ya. Of. Mahvedecek. Yine internette gördüğü bir şeyleri deniyor bu.
Anne, hadi sana yine acıdım, seninle birlikte.
Ne yapacağız biz şimdi?
Seninle birlikte bunları dizeceğiz.
Getir dizelim bakalım. Getir getir. Dök içine bakalım. Dök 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 Metin Ali hadi.
İçine
Oo. Metin Ali, bunlar çilekli mi anneciğim?
çilek dur.
Şöyle yan yatıralım.
Pink ve white diyor sadece.
Tamam, bilmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle düzgün yap.
Dur.
Hadi bakalım.
Dur şuradan başlayacağım. Bir.
Düzelt tamam mı? Düzgün yap.
Tamam bir. Var ya, bunlar normalde şişiyor.
Hadi. Heh. Deneyeceğiz oğlum.
Eğer aklımdaki olursa şunların 4 katı falan olacak.
Kabarıyor mu ne?
He, şimdi kabarıyor.
Ali ya, bence yiyemeyeceğiz öyle. Böyle mi yesek anneciğim ya?
Ya yeriz yeriz, yok. Böyle küçük olur.
Batıracaksın şimdi tepside. Kim yiyecek böyle?
Ben.
Her gördüğümüz şeyi deneyemeyiz ki anneciğim.
Tamam. Hadi.
Tamam hadi götür.
Şey gibi oldu anne.
Ne?
Hani cezaevlerinde herkes sıra sıra gibi durur ya.
Oo, evet. Evet askerler herkes sıraya. Hadi şimdi götür fırına at gel. Yavaş dikkat et. Şey düşmesin de almasınlar. Yavaş. Oğlum bozulacak şimdi. Bak yapışacaklar sonra birbirine. Ha bakayım bir. <laughs> Aralarında mesafe olsun ki yapışmasınlar birbirlerine fazla. Haydi bakalım Metin hadi. Tamam oldu şimdi. Yavaş götür anneciğim, şey olma, devrilmesinler. Fazla yakında olmasın sonra yapışırlar ha. Hadi bekliyorum. Dikkat et buradan gitmeden dağıttın hepsini.
İşte geldim.
Evet, bakacağım. Çok merak ediyorum Metin Ali ne durum. Bir bakacağım.
Yandı.
Ay Metin Ali kurabiye gibi olmuşlar.
<laughs> Evet. Ben sana dedim şişiyor diye.
Şişmişler, kocaman olmuşlar. Ali şu anda tadını çok merak ettim ya.
Çatal getireyim mi?
Evet evet evet. Dur dur şunu çekeyim şöyle koy şuraya. Hah. Metin koş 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 şöyle. Ali ya çok sıcacık bu. Dokunamıyorum. Koş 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 bize çatal getir. Hadi bakalım şöyle yapayım da. Hah. Yapamadım ya. Düşecek şimdi. Hadi Ali hadi. Hadi Metin. Şu anda tadını çok merak ettim.
Ah. Pembe mi? Pembeyi mi yiyeceksin?
Ali var ya bilmiyorum ki. Uy, Ali ağzımız yanar bir dur bence.
Oha dur.
Uy, vıcık vıcık olmuş. Metin Ali hatırlıyor musun biz slime yapmıştık.
Ha, slime gibi.
Biz önce sen ye, ağzın yanmazsa ben yiyeceğim. Ali sıcak mı? <laughs> Yandı mı ağzın mı?
Aa.
Ha.
Sıcak çok ağza yapışıyor.
Ağza mı yapışıyor deneyeceğim. Şöyle dur bir.
Macun gibi.
Böyle sakız gibi olmuş.
Evet.
<laughs> Gerçekten sakız gibi oluyor. Bence ağza koyuyorsun ya. Çiğniyoruz artık.
Hmm.
Taş gibi oluyor. Ay. Ama güzelmiş ha Metin Ali.
Hmm.
Değişik bir şey. Aslında bunu kurabiyelerin içine koyup pişirebiliriz.
Hmm.
Metin Ali, hepsini yiyebilecek misin?
Evet.
Çok mu güzel? Ay çok güzel oldu bu ya. İnan ki.
Bak bak hiçbir şey leke bırakma.
Bakayım bir sana. Ağzıma yapıştı.
Oo.
Keşke abi de burada olsaydı. Bu da yerdi. O, aslında böyle şeyler tam ona göre çok seviyor.
Şu içi var ya şura.
Hı hı.
İçi çok sıcak.
Hayır fazla sıcak değil. Böyle dışarıdan böyle görünüyor ama yediğinde şey güzel duruyor. Hı. Metin Ali ellerine sağlık. Hı.
Hmm.
Bir daha deneyecek miyiz peki?
Allah.
Hı. Şöyle dokunayım dokunayım şöyle vıcı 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 vıcı. Hala çok sıcak ha.
Üstü kalıp altı şey sıvı.
Hı. Evet. Pişirdik biz mi?
Bu ne alıyor biliyor musun?
Hı.
Böyle makineler var. Makine mi bilmiyorum.
Hı.
Yuvarlak bir şey var. Üstünden alev fışkırıyor.
He.
Şöyle çubuk var ya sushi.
Aa şey
Şöyle yapıyorsun, döndürüyorsun marshmallow'yu.
Metin Ali bunu şey yapıyorlar, mangalda yapıyorlar ya anneciğim.
İşte mangal.
Ha mangal yapıyorlar. Böyle fırına da veriliyor ama mangalda yapılıyor.
Hmm. Evet.
Biraz daha kalsa daha da şişecek de.
Biraz daha kalsa yanacak. Baksana. Hmm. Ellerine sağlık.
Sakız.
Evet ya, sonradan sakız gibi oluyor Metin.
Hı.
Hmm.
Bak yapışıyor direkt.
Bence bitir hepsini, abi görmesin. Çünkü onsuz yediğimizi görürse biliyorsun kızar. Hı.
Sen niye yemiyorsun? Şu kötü olmuş şu.
Metin ya çok şekerli. Hı. Şeker komasına gireceğiz Metin Ali.
Hı hı. Ben her gün yiyorum.
Bu kadar şeker yiyemezsin her gün.
Yo yerim.
Hayır, ağzında diş kalmaz.
Var.
Dişlerin çürür çürür.
Sadece var. Şak.
Oğlum çürür.
Çürümez.
Ya çürüyünce görürsün.
Her gün 100 tane abur cubur yiyorum.